Merhaba hanımlar. Nasılsınız? Şimdi önümüz yılbaşı biliyorsunuz. Yılbaşı yaklaştığı için böyle küçük sepetler, çerezlikler, efendime söyleyeyim hediye koyabileceğiniz sepetler revaçta olacak. O yüzden sizinle bugün küçük bir sepet çalışması yapalım istiyorum. Bir de kapaklı bir yılbaşı sepeti gibi bir sepet de çalışalım istiyorum ardından. Şimdi hemen küçük çerezlik gibi kapaklı bir sepet yapalım istiyorum bugün. Onun başlangıcı için her zamanki gibi kordon ipimin iç dolgusunu kestim. Ucunu da düzelttim. Hemen şimdi dikişine başlıyorum. Şöyle ucunu hafif kıvırıyorum. Baskı ayağımın altına veriyorum. Orada bir ileri geri işlem yapacağım. Hemen orayı sabitliyorum. Göbek kısmının açılmasını istemiyorum çünkü. Şu fazlalığımdan kurtuluyorum. Hemen gördüğünüz gibi göbek kısmını sağlamlayarak ilerliyorum. Hem ileri geri yapıyorum hem de döndürüyorum. Çünkü açılmasını istemiyorum. Belli bir büyüklüğe ulaştığında artık düz dikmeye başlıyorum. İplik koparması gayet normal bu arada. Belli bir büyüklüğe geldiğinde, şimdi istediğim büyüklüğe gelmedi. O yüzden devam ediyorum. En azından bir 10-12 santim kadar olsun istiyorum. Şu an 10 santim. İçine küçük de olsa bir şeyler koyabilirim istiyorum.
Yaklaşık 11,5-12 santim olduğunda artık yukarı döneceğim. Tabanımı 90 derecelik bir açıyla kaldırdım ve dikmeye başladım. Son sırasına yeşil koyacağım. Belki kapak kısmına yeşil koyabiliriz. Bunu düz yapabilirim. Şu an tamamen doğaçlama çalışıyorum. Büyüklü küçüklü sepetler olsun istiyorum. Döndüğüm yerden bitişimi de gerçekleştiriyor olacağım. Çok da büyük olmasını istemiyorum. O yüzden hemen bitişimi gerçekleştireceğim. İç dolgumu kestim. İçeri kıvırdım. Sonrasında da fazlalığı kestim. Ve bitişimi gerçekleştirdim. Şöyle küçük bir kase elde ettik. Gördüğünüz gibi. Şimdi buna kapak yapalım istiyorum. Bunun bir de bir boy küçüğünü yapacağım. Yine iç dolgumu kestim. Kıvırdım. Orta kısmını sağlamlıyorum. Açılmaması için.
Sepetimizin başlangıcı bir öncekinde biliyorsunuz 11,5-12 santim kadardı. Bunda da 10 santim yapacağım. Hemen ölçüyorum. Bence bu yeterli. Dönüşümü belirlemek için orada bir ileri geri yaptım ki orada dönüşümü orada anlayayım. Sepetimizde olduğu gibi burada da böyle dikmeye başlıyorum. Korkmayın sakın. Makinenin ayarı bozulduğundan değil. İpten ipe geçişlerde mutlaka fark ediyor. Dikiş ipi bile ip atlamasına, ip koparmasına sebep olabilir. Her zaman kullandığınız markayı kullanmamak bile ip koparmasına sebep olabilir. Bu şekilde dikmeye devam edeceğim. Bu sepetimin ağız genişliğinden biraz daha büyük olana kadar, şu an 15 santim kadar görünüyor. 16-17 santim olana kadar böyle dikmeye devam edeceğim.
Bunu bir nevi şapka olarak düşünün. Hemen şuradan ağız genişliğini bir ölçeyim istiyorum. Aynen. Şöyle. Bakın. Çok bile büyük bile olmuş. Mantar gibi. Şuraya da bir Noel Baba oturtturup böyle bir sepet yapabiliriz. Gerektiğinde çıkarırsınız. Böyle kapaklı bir sepet olacak bu. Hemen son sıramı yeşil yapmak istediğim için şu sırayı sökeceğim. Ve son sıraya yeşil ekleyeceğim. Geçeceğim yeşil ipimi. Keseceğim. Ucunu düzelteceğim. Son sırada yeşile geçiyorum. Ve burada da bitişimi gerçekleştireceğim. Yine kesiyorum. İç dolgumu çıkaracağım. Burada bitişimi gerçekleştirdim. Siyah bir etiket dikerek de işlemimi bitireceğim.
Şöyle bitişimi de gerçekleştirdim. Sepetim hazır. Sonrasında şuraya küçük bir Noel Baba oturtturarak böyle bir sepet.